Merhabalar. Hoş geldiniz, merhabalar. Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Neslihan Hanım.
Şeref verdiniz.
Ne demek, o şeref bize ait.
Buyurun, toplantıdan önce sizi dinlenme salonuna alayım.
Teşekkür ederim.
Bugün bizim için çok özel bir gün. Eğer sekiz ülkenin diplomatlarını masada ikna edebilirsek çok büyük bir iş başarmış olacağız.
Bugünün protokol imzası da gündeminizde var mı Neslihan Hanım?
Sözlü mütabakat sağlanırsa kayıt altına alınabilir.
Peki basına duyurma konusundaki yaklaşımınız nedir?
Şimdilik basınla paylaşmayacağız. Sadece yetkililerin arasında kalacak. Sen de buna göre önlemini al.
Tabii ki efendim.
Adam nasıl atlatılır gördün işte. Selam Kraus. Her zamankinden bir tane versene. Günüm berbat başladı ama şu an gayet keyifliyim. Türk istihbaratı peşimde, hem de en iyisi. Ama herifi bir atlattım, görmen lazım. Şu an Berlin'de köşe bucak beni arıyor.
Arasın. Nasıl olsa teşkilat seni bulur.
Sen, sen benim arkamdaydın. Önüme nasıl geçtin?
Biz hep bir adım öndeyiz Dani. O yüzden atacağın adımlara dikkat et.
Olur, olur ederim. Ee, e, e, şş, şş, şş.
Türklerden kaçıyorsan bence Almanya sığınılacak en kötü yer. Çünkü burası bize deplasman değil.
Atmaca ne yapalım buna?
Söylediğim adrese bırak.
Tamam. Yürü.
Sağ olasın.
Teşekkür ederiz Ömer abi. Yine bekleriz.
Eyvallah.